Batman'ın Gercüş ilçesinde yamaç paraşütü yaparken yere çakılan iki kişi ağır yaralandı. Karayolu ortasında çakılan paraşütçülerin hayati tehlikelerin olduğu bildirildi. Kaza, Batman'ın Gercüş ilçesi Ayrancı Tepesi'nde öğle saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yamaç paraşütü yapmak için havalanan Emin Çoban ve Ali Özkan havalandıktan kısa bir süre sonra bilinmeyen bir nedenle yere çakıldı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine jandarma, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. 112 sağlık ekipleri ağır yaralanan paraşütçülere kaza yerinde müdahalede bulundu. Ağır yaralanan iki kişi yapılan ilk müdahalenin ardından Gercüş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.